Ahiret kazanmanın kolay zamanındayız. Çünkü din mağlubiyet safhasından çıkar. Galibiyet vasfını kazanırsa senin ahiret kazanman çok zordur. Bugün çok kolay. Mektebinde, mahallende, evinde bir kişinin hidayetine sebep olsan uçtun. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali'ye buyuruyor ki ya Ali, bir tek ferdin senin vasıtanla hidayete ermesi, senin için üzerinde güneşin doğup battığı her şeye sahip olmaktan daha kıymetlidir. Allah-u Azimüşşan'ın murad-ı ilahiyesine tevafuk hareket edildiği zaman, hareketler muvafık düştüğü zaman, ishar edilen iradeden, matlub olandan, makul görünenden çok fazla netice alınır. Murad-ı ilahiye ters düştüğün zaman da hiçbir netice alamazsın. Arıda fare doğurur. Murad-ı ilahiye paralel düştün mü fare arıda doğurur. Bir kayığın akıntıya düştüğü zaman kendiliğinden hareket etmesi gibidir. Bu zaman böyle bir zamandır. Defteri amalinizde hasenat sayfası boş olarak ahirete giderseniz acırım size. Böyle kolay hasenat kazanıldığı ve hasenata yokluk sebebiyle İslamiyet'in henüz galebesi gerçekleşmemesi sebebiyle belagan ma bela ihsan-ı ilahide bulunulduğu bir zamanda defteriniz boş giderse vah size, vah size! Un ambarına düşmüş de unlanmamış fareye benzersiniz. Nasıl becerdiniz bu işi? Çok değil, yirmi sene sonra Amerika yok. Avrupa Birliği yok. Dünyada iki süper güç kalacak. Çin, Yahudi güdümünde. Türkiye, İslam'ın liderliğinde olacak. İslam'ın iki yüz senelik bir galebe mevsimi var. Tarihinin en şaşalı mevsimi budur. Batı Roma'yı fethedeceğiz. Peygamberin vaadi var. Ben kendiliğimden söylemiyorum. Burada gösterdim size hadis-i şerifi başka zaman.
Kanuni Osmanlı devrinden azametli safhasını teşkil ettiği halde Viyana'yı bile alamadı. Viyana'yı birinci kuşatan Kanuni'dir. Kanuni devrinde bile Viyana'yı alamayan bu millet Roma'yı nasıl alacak? Demek ki ondan daha kuvvetli olacak. Başka bir şey düşünmek muhaldir. Ya da peygamber haşa doğru bildirmiyor diyebiliyorsan de, diyemiyorsan bu sahih hadistir. Her iki Roma'da fetholacak. Ya Resulallah hangisi evvel? Heraklius'un şehri evvel. Miladi dokuz yüz yıllarında Kuzey Afrika'da kurulan İhşit oğulları Roma'yı kuşattılar. İstanbul henüz fethedilmemişti. Fethedilse ne olurdu? Ya Heraklius'un şehri fethedilmeden nasıl fethedildi? Bu hadis galiba yanlış rivayet edildi denildi. Başarılı olamadılar. Evvela Heraklius'un şehri, bu mübarek şehir fethedildi. Bundan kırk sene evvel Muntasır Kettani, büyük muhaddis, Türkiye'yi teşrif etmişti. Bir sohbetinde bulundum. Buyurdular ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih bir hadisi şerifinde iki bahr arasında bir şehir vardır. O şehir iki defa fethedilir. Birincisi kılıçla, ikincisi tekbirledir. Benim içtihadı acizaneme göre dedi, o diyor ben demiyorum. O şehir İstanbul'dur. Birinci fethi kılıçla gerçekleşmiştir. Sıra ikinci fetihtedir. O da ne olacak biliyor musunuz? Ehli küfür kör bağırsak gibi, kelaynak kuşları gibi, nesli tükene tükene öyle aciz bir duruma düşecek ki bu millet tekbirlerle Topkapı Sarayı Hümayun'a yürüyecek. Peygamberin sancağı orada. O ehli küfür gıkını bile çıkaramayacak. Saklanacak, delik arayacak.
Belki sizin zamanınızda olur, belki çocuklarınızın zamanında. Ama Allah-u Azimüşşan'ın murad-ı ilahiyesiyle başlayan bir vetire, vetire. Ne diyorlar? Süreç. Süreç değil, vetire. Kemale ermeden aksine bir mevsimin şansı yoktur. Yaz hükmünü tamamlamadan kışın şansı yoktur. Bu İslami gidiş kemale ermeden kafire bir daha şans yoktur. Bunun için keramet sahibi olmaya gerek yok. Meşiyyet-i ilahiyenin hususiyetlerini bilmen, bilin yeter. Ne bahtiyar insanlarsınız ki derdi bize Gönenli Mehmet Efendi. Ne bahtiyar insanlarsınız ki. Bu mübarek günde Allah'ın davetini icabet ederek işinizi gücünüzü bırakır da camiye koştunuz. Cuma namazında. Koca Sultanahmet Camii'nde benim talebeliğimde elli kişi görmedim. elli kişi görmedim. Öyle bir yokluktan böyle bir güne geldik. Gelişmenin ne istikamette olduğunu hala anlamayacak mısınız? Menderes ezanı Türkçe'ye çevirdiği zaman kıyamet koptu bu ülkede. Atatürk'ün kabrinden bir taş yıktın dediler. Kıyamet koptu. İlk mektebe din dersi konduğu zaman gene öyle oldu. Dün Reis-i Cumhur Adana mitinginde ayeti kerime okudu. Meali değil, aslıyla ayet okudu. Bir Reis-i Cumhur ayet okuyor. Ve mitingde, bir siyasi toplantıda Cevdet Sunay Reis-i Cumhur seçildi, koltuğa besmele ile oturdu diye o günkü gazeteleri görün. Laik bir devletin Reis-i Cumhur'u, laik bir devletin en yüksek makamına besmeleyle nasıl oturur? O günden bugüne geldik. Siz gelişmeyi kavrayın diye bu misalleri veriyorum. Bu mevsim de tabiatın ilkbaharına benzer. Kemale erip yaza kavuşmadan, yazda hükmünü tamamlamadan kışın hiçbir şansı yoktur. Bu adetullah icabıdır. O zaman içimizdeki gavurlar arkalarına İsrail'i de alsalar, Amerika'yı da alsalar, Eskimo'yu da alsalar mağlupturlar. Kaderin mağlupturlar. Kaderin değil. Kaderin. Murad-ı ilahi karşısında hiçbir güç sivrisinek kanadı kadar hükmü yoktur.
Olsaydı sivrisineği öldürmeyen insan yoktur. Yeryüzünden kalkardı. Akrebi görüp de öldürmeyen insan yoktur. İnsan mı güçlü, akrep mi? Niye yok olmadı akrep? Mikroptan daha küçük varlık mı var? Kadere tevafuk bereketiyle cihan pehlivanını öldürüyor. Siz her oluşun arkasında müsebbibül esbab olarak Allahu Azimüşşan iradesini görün. Böyle baktığınız zaman sizin ilminiz ilim değil, marifet seviyesine yükselir. Marifet, Müslümanın ilmi marifettir. İlim kuru gürültü. Sebep netice münasebeti içinde bir işi bilmektir. Müsebbibül esbab olarak Allah'ı görmek, ilmi marifet haline getirir. Hadisata marifet ölçüsüyle bakarsanız, imanın halavetini de tadabilirseniz, vallahi evinizin yolunu şaşırabilirsiniz şaşkınlıktan. Eğer delirmiyorsanız böyle bir mevsimde, böyle bir mevsimde delirmiyorsanız, vukuatı layıkıyla kavrayamadığınız içindir. Aklınızı gaflete borçlusunuz. Mutlak teyakkuz cinnettir. Çünkü Allah'a imanda makamların zirvesi hayrettir. Hayret. Sen hiç bir yılan görüp de vücudundaki harelere hayret ettin mi? Rengarenk bir kuş görüp de renklerine hayret ettin mi? Saksındaki topraktan bir otun o çıkardığı rengi, kokuyu, şekli görüp de hayret ettin mi? Hayretten ötesi meczupluktur. Burada bir frene ihtiyacın vardır. O freni kullanmazsan meczup olursun. Freni kullanırsan ki buna temkin denir, cazip olursun. Kainata bir kitabın sayfalarına bakar gibi bak. Her mevcut varlık Allah'ın ayetlerinden biri.
Allah'ın esma ilahiyesi kamil surette üç varlıkta tecelli etmiştir. İnsanda zübde, tohum, tohum. Nasıl bir ağacın tohumunda o ağacın cinsinin bütün hususiyetleri meknuz. Toprağı kullanarak onları neşvünema halinde ortaya çıkarıyor. İnsan da kainatın bir tohumu. Bunun kelam suretinde ifadesi Kur'an. El insanı vel Kur'an'ı teveman. İnsan ve Kur'an eş manalı iki kelime. İnsana böyle bak. Böyle mübarek muhterem bir varlığı iman şerefinden mahrum gördüğün zaman yavrusu ateşe düşmüş bir ana gibi tesir duymuyorsan imanın ne olduğunu anlamadın. Üçüncü tecelli mekanında bütün avalim, kainat. O da bu tecellinin fiilisidir. İnsanı anlayamıyorsun. Kur'an'ı anla, Kur'an'ı anlayamıyorsun. Kitabı kainatı oku. Gördüğün her şey beden diliyle sana bir şey anlatıyor. Her şey. Mezar taşı bile konuşuyor. Küllü men aleyhâ fan diye bağırıyor. Benim gibi olacaksın diyor. Gafil olma diyor. Konuşmayan hiçbir şey yok. Ama sen hal lisanını öğrenmezsen bu sözleri kulağın, bu sözlere kulağın sağır demektir. Kulağını sade bu seslere açmakla kalma. Önümüzdeki gelişmeyi gör. Bu ahiret kazanmanın, rıza-i ilahiye kazanmanın kolay olduğu zamanı boşuna harcamayarak galebe zamanına küpünü doldurmuş olarak çık. Galebe zamanına boş çıkma. Kaldı ki Müslüman her an ölüme hazırdır. Sarık nedir? Sarık bir insanı kefenleyecek türbandır. Mümin ben ölüme her an hazırım demektir. Onun için serpuşu kefeni başında taşır. Bu anlayışı kaybettik. Sen bunu yeniden kazan. Allah-u Azimüşşan bu yeni mevsimin icabı olarak yapılacak hizmetleri kimleri vasıta kılar yaptıracaksa bizi de onlardan eylesin.